KEŞAP Hayatta Kal'a hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta sergilediğimiz ödül oyununu Töngel Adası kazanmıştı. Bu haftaki dokunulmazlık oyunu ve ayrıyetten yarışmayı kazanan arkadaşlara bir adet tavuk but vereceğiz. Hepinizin bilgisi olsun arkadaşlar. Hakkı için yazı tura atacağım. Ee, o yüzden iki tane takıma soracağım şimdi birer kişiye. Bu takım seçtiği bir şey var mı? Size soruyorum. Tura. Tura diyor. Siz yazıda kaldınız arkadaşlar. Yazı geldi. Seçme hakkı sizin. İlk önce siz seçim başlasınız. Onun için bir görüşme yapın. Ondan sonra seçme. Haydi, haydi. Evet arkadaşlar, yarışmaya başlıyoruz. Töngel Adası seçimlerinize başlayabilirsiniz.
Akıntı Ahmet.
Başkan.
Sansar. Umut.
Apo. Kartal. Evet, seçmeleri başladığımız gibi arkadaşlar baştan da söylüyorum. Bu dokunulmazlık oyunu beş yapan bitirecek. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Herkes alanlarına geçsin. İlk yarışması Akıntı Ahmet ve Mantar Mustafa arasında yarışmayı başlatıyorum.
Haydi haydi.
Ahmet geç çıktı, bas.
Haydi
Bas bas.
Yavaş. İkisini beraber, ikisini beraber. Haydi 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 haydi.
Hadi.
Sürün sürün. Haydi abi. Haydi Akıntı.
İkisi de atamıyor. Akıntı bir. Akıntı bir.
Diğerine, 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 diğerine.
Akıntı bir. Mantar Mustafa sıfır. Akıntı iki. Akıntı kazandı.
Bravo Akıntı.
Şu anda Çakırlı Adası bir sıfır önde, yarışmayı başlatıyorum arkadaşlar.
Hadi başla. Hadi Hadi. Hadi. Çözersin sen. Halkayı unutma.
Seri seri seri. Al arkayı, al arkayı. Başkan tutma.
Haydi.
Haydi oğlum.
Sakin sakin. Haydi aferin oğlum.
Hadi hadi sürün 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 sürün. Al arkayı at.
Salla.
Başkan parkurda önce geldi. birde sıfır. birde sıfır. İkisi de atamıyor şu anda. Başkan attı, atamadı. Bay Zumbuk bir. Bay Zumbuk bir. Bay Zumbuk bir. Başkan sıfır. Başkan atamadı. Bay Zumbuk atarsa kazanacak. Bay Zumbuk atamadı. Başkan atamadı. Başkan yine atamadı. Bay Zumbuk kazandı.
Yap hareketin.
Üçüncü oyundayız şu anda. Çakırlı Adası dokunulmazlık oyunda iki sıfır yaptı. Üçüncü oyunu Basuk ve Sansariko yarışacak. Yarışmayı başlatıyorum.
Hadi Hadi Sansar, hadi seri.
Sakin, halkayı unutma Sansar.
Bas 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 bas. Koş koş koş.
Çözmedi abi, çözmedi abi, çözmedi.
Hadi.
Çözdü, çözdü, çözdü. Haydi, haydi, haydi.
Çözmedi, çözmedi.
Öbür halkayı da al, öbür. Sakin.
Basuk atamadı, önce geldi. Sansariko da atamadı. Sansariko attı.
Niko.
Basuk atamadı. Sansariko bir. Sansariko atarsa kazanacak. Sansariko! Çakır ve Yarasa oynayacak. Çakır'ın kazanmaktan başka şansı yok gibi yarışmayı başlatıyorum.
Oğlum Çakır.
Haydi.
Al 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 al. Haydi bu, haydi.
Yarasa atamadı. Çakır da atamadı.
Haydi Yarasa.
Haydi Umut, haydi. Bırak onu.
Yarasa atamadı. Çakır attı. Çakır bir. Çakır bir. Çakır bir. Çakır atarsa kazanacak. Atamadı. Yarasa sıfır. Yarasa yine atamıyor. Atamadı. Çakır da atamadı. Yarasa atamadı. Yarasa attı bir. Atan kazanacak. Atan kazanacak.
Ötekini. Ötekini
Atan kazanacak.
Ötekini atacaksın, ötekini.
Oğlum buna.
Atamadı.
Hadi Yarasa.
Yarasa da atamadı.
Yarasa.
Çakır attı. Çakır kazandı.
Ama abi gol ver. Bir şey taktı şeyine ya, halkasına.
Hadi oğlum burası.
Şu an oyun üç bir. Çakırlı Adası önde. Şu andaki yarışmacılarımız Dumbbell Apo ve Korsan Ertan. Yarışmayı başlatıyorum.
Hadi lan dur. Depar depar depar.
Haydi Korsan.
Doğru çek. Haydi. Bırak onu, al al git, al git. Sürün oğlum. Sürün. Sürün. Al da gel. Sürün oğlum.
Atışlara geldiler. Dumbbell atamadı. Dumbbell bir. Dumbbell atarsa kazanacak. Korsan sıfır. Dumbbell atarsa kazanacak. Korsan sıfır.
Sakin, sakin Korsan.
Korsan da bir.
Korsan.
Korsan da bir. Korsan iki. Dokunulmazlık ödülüne doğru gidiyor Çakırlı Adası.
Ama çok uzun ya.
Töngel Adası'nın kazanmaktan başka çaresi yok. Şu andaki yarışmacılarımız Kartal Yiğit ve Pıtlaku. Yarışmayı başlatıyorum.
Koş oğlum git, koş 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 koş.
Bastır oğlum pırtlak, bastır.
Çöz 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 çöz. Acele etme, acele etme.
Bu çıtır oldu yavrum, bu çıtır oldu.
Vallahi şuna. Üstünden atla oğlum.
Bu çıtır oldu, bu çıtır oldu. Koy ver gel, koy ver gel. Koy ver gel. Koy ver gel.
Yiğit şu anda parkurda kilitlendi. Çözemiyor. Çözemedi. Şu anda yeni çözdü. Pıtlak atışlara geçti. üç atış avantajı vardı. Bir de bir yaptı, iki de bir yaptı.
Devam et, devam et, devam et.
Pıtlak atamadı. Yiğit bir yaptı. Yiğit bir yaptı. Yiğit bir yaptı. Yiğit atarsa Töngel Adası Yiğit kazandı. Oyun şu anda dört iki olduğu için en iyi üçlerinizi seçtiniz. Size vakit vermiştik. En iyi üçler birer adım öne çıksın arkadaşlar. Seçmelere e, Çakırlı Adası başlayacak. İlk seçim hakkı sizde.
Başkan. Korsan.
Efendim. Yarasa mı?
Seçmeleri yaptığınıza göre herkes benchlerine geçsin, yarışmaya başlayalım arkadaşlar. Başkanın kazanmaktan başka şansı yok. Başkan ve Pıtlako yarışacak. Yarışmaya başlıyoruz.
Bastır pırtlak.
Oğlum. Bas oğlum.
Bas oğlum pırtlak, bas bas bas.
Başkan şu anda önde geldi. Atışlara başkan başlayacak. Başkan Başkan bir. Başkan bir, Pıtlako sıfır. Başkan bir, Pıtlako sıfır. Başkan atarsa kazanacak. Başkan atarsa kazanacak. Pıtlako da bir yaptı. Başkan atamadı. Pıtlako da atamadı.
Bastır pırtlak.
Başkan kazandı. Başkan kazandı. Başkan kazandı.
Hadi oğlum. Top gel Mustafa hadi.
Haydi Korsan. Bitir şu işi.
Kopar kopar. Kopar kopar. Çek.
Haydi Korsan.
Şu anda Korsan önde.
Hadi kopar kopar.
Sakin.
Korsan önde, atışa Korsan geldi.
Arkaya arkaya. Hayvan.
Korsan atamadı bu arada. İki avantaj hakkı vardı. Atamadı. Korsan bir. Korsan atamadı.
Haydi Korsan haydi.
Korsan atamadı. Mantar Mustafa da atışlara geldi. Korsan kazandı.
Kopar.
Abi biraz koptu.
Dokunulmazlık Çakırlı Adası'nın oldu.
Şey yapmaysa çö şey kopart dedik burada bağırdık sana. Orayı şey yapmaysa
Olsun gel gel moral bozmayak. Gelin gelin moral bozmayak. Moral bozmayak gelin. Hayır, hayır. Gelin hadi hep beraber. Birlik birlik.
Ben geleyim hazırca.
Dön gel. Olsun. Bravo.
Ödülümüzü aldık. Evet. Yemeğimizi yiyoruz. Kemiklerini bile yiyeceğim ya. Yani dokunulmazlık ödülünü kazandık. Mutluyuz ekip olarak. Aramızdan arkadaşlarımızdan biri hiçbiri ayrılmayacak. Ödül olarak da yani ızgara tavuk. Çok açtık. Acımıza ters döndüydük. Yani beter mutlu olduk şu an. Allah'ın izniyle diğer haftadaki maçlarda da rakiplerimizi bahçe altı biçer gibi vazır vazır biçecek.
Bugün yarışmacıda, yarışmada çok kötüydüm. Kendi adıma iki oyuna çıktım, ikisini de kaybettim. Aslında takımımız çok iyi. Fakat ne bileyim düzeni oturtturamadık daha halihazırda. Yani elenen zayıf isimler var aklımda. Galiba bir tanesini yazmak zorunda kalacağım. Haftaya görüşürüz.
Allah belanı versin.
Goruk Medya.
Allah belanı versin.
Goruk Medya.